Benim başlangıcı, sonu, dünü, yarını, hayalim, gerçeği ve dahi tek muradım. Hoş geldin ömrüme, gönlüme hoş geldin. Hoş geldin sevdiğim.
Osman, hiç vazgeçmedim. Umudumun, sevgimin peşini hiç bırakmadım. Adın dilime dua oldu. Kalbim o dua ile doldu taştı. Şükürler olsun Rabbime bize bugünleri yaşattı.
Bundan gayrı gözümü seninle açıp seninle yummak dilerim. Dilerim ki Rabbim merhametiyle bize muamele etsin. Birlikte büyütsün, çoğaltsın. İnanasın balam, inanasın. Allah bizi birbirimize nasip ettiği gibi otağımızda koşacak, neslimizi sürdürecek, oğulları, kızları da nasip edecektir. Sen de benim gibi inanasın. Sen de inan. Benim inandığım gibi. Bahtımız gülecek. Otağımız şenlenecek. Köklerimiz bu toprakların en derinine girecek. Lakin evvela her türlü melanetle obamızı sarmaya çalışan yaban otlarını dereceğiz. Bizi bizden etmek isteyenleri biz yanından edeceğiz.
Yolun yolumdur Osman. Sen ne yana gidersen bil ki peşin sıra ben de artındayım. Bir vazife düşecek olsa o an işimin başındayım. Benden yana hiç kaygın olmasın.
Ne kaygısı balam. Sen benim şükür sebebimsin. Evvela Rabbimden, sonra senden gücümü alırım. Bu Alişer denen deyyusun maskesini düşürmek, soluğunu kesip obayı feraha erdirmek, ondan sonra da gittiğim yoldan dönüp sana kavuşmayı Rabbim bana nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah. Balam.
Allah'a emanet olasın. Beni bekleyesin Hatun.
Ömrüm seni beklemekle geçecektir bey. Allah yolunu açık eylesin. Tez gidip tez dönesin inşallah.
İnşallah.